Değerli psikoloji severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşlerin birbiriyle arkadaş olma becerilerini konuşacağız. Çok önemli, zira yapılan araştırmalar şunu söylüyor. Evlilikteki roller içerisinde en önemlisi kişinin eşiyle arkadaş olabilmesi. Zira arkadaşlık bir ömür boyu kendisini gösterebilecek olan vasıf. Dolayısıyla eş seçiminde dikkat edilmesi gereken bir özelliği ortaya koyuyor bu sonuç. Arkadaş olabileceğiniz, arkadaşlık yapabileceğiniz bir insanla evlenmelisiniz. Peki arkadaş olabilme becerisi neleri gerektirir? Neleri yaparsanız eşinizle iyi arkadaş olursunuz? Şimdi bundan bahsedelim. Aslında kişinin eşiyle iyi arkadaş olmasıyla, dostlarıyla samimi arkadaşlık kurmasının arasında mantık açısından pek bir fark yok. Yani sizin dostlarınızla kurmuş olduğunuz samimi bir arkadaşlıkta ortaya koymuş olduğunuz tüm sorumluluklar eşinizle iyi arkadaş olmak için de geçerli. Neler yaparsınız siz dostlarınızla samimi arkadaşlık kurarken? Yaptığınız en birinci şey şudur. Kabul edersiniz onları. Olduğu gibi kabul edersiniz. Değiştirmek istemezsiniz. Öyledir ki eş de aynı şekilde sizden bu sorumluluğu bekler. Yani olduğu gibi kabul edilmeyi ister. Bu ne demektir? Kişinin eşini değiştirmek için çaba sarf etmemesi demektir. Ne yapacağız? Yani biz eşimizde var olan bir özellik bizim hoşumuza gitmiyorsa onu değiştirmeyecek miyiz? Hayır. Siz o özelliği değiştirmek için çalışmayacaksınız. Onunla iyi arkadaş olmak için çalışacaksınız. İyi arkadaş olmak için göstermiş olduğunuz çaba zaten zaman içerisinde sizi birbirinize dönüştürecek. Daha doğrusu ortak bir karakter oluşturacak. İki tarafın da pozitif özelliklerinden oluşan. Bu yüzden ilk başta eşimize karşı göstereceğimiz şey net bir kabul olmalı. Onu zayıf ve güçlü yanlarıyla olduğu gibi kabul etmesini bilmeliyiz. Peki biz başka ne yaparız arkadaşlarımızla? Arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz şeylerden bir tanesi de şudur. Kurduğumuz o samimi dostluğun arkasında egomuzu arkadaşımızın yanında toprağa gömmemiz vardır. Yani onun karşısında biz egomuzla kendimizi ortaya koymayız. Arkadaşlıklarda eğer insanlar birbirlerine egolarını dayatmaya başlamışlarsa o arkadaşlık devam etmez. Çünkü egoyu dayatmış olduğunuz insan sizden rahatsız olur. Der ki kendisini bir şey zannediyor. Kendisini benden büyük görüyor, beni küçük olarak kabul ediyor der ve arkadaşlığı bitirir. Aynı şey evlilik için de geçerlidir. Eşinize karşı siz ego savaşları içerisine girip onun üstünde üstünlük taslamaya başladığınızda evlilikte arkadaşlık ruhunu öldürürsünüz.
Birbirinizi tam manasıyla iki eşit varlık olarak görmeli ve egonuzu hakikaten aranızdaki iletişime dahil etmemelisiniz. Peki üçüncüsü ne? Üçüncüsü şu. Arkadaşlar birbiriyle vakit geçirirler, zaman geçirirler. Bu zaman geçirme, vakit geçirme içerisinde de en çok yapmış oldukları şey konuşmaktır ve dinlemektir. Yani sohbet etmektir. Bu da şunu ortaya koyar. Sizin de eşinizle yapacağınız arkadaşlıkta, o arkadaşlığın önemli aktivitelerinden bir tanesi konuşmak ve dinlemek olmalıdır. Konuşmayı bilmeyen, hele dinlemeyi bilmeyen insanlar iyi arkadaş olamazlar. Arkadaşlar öyledir ki bir araya geldikleri zaman birisi konuşur, öbürü dinler, öbürü konuşur, diğeri dinler. Böyledir dostluk. Kendisini bu şekilde gösterir. Evlilikte de bu aynı şekilde göstermek durumundadır. Eşinizle günlük sizin en az bir saat konuşmanız lazım. En az diyorum, daha üstü de olabilir. Birbiriyle konuşmayan insanlar aslında evlilikte evliliği çıkmaz sokaklara götürürler. Evlilik sıkıntılı bir darboğazın içerisine girer insanlar konuşmadıklarında. Problemli evliliklerde ilk göze batan şey odur. Eşlerin birbiriyle konuşmayı kesmiş olması. Fakat vakit geçirmek demek sadece konuşmak ve dinlemek değildir. Bunun dışında da pek çok şey yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız eşinizle? Yapmanız gereken şey aslında evlilikte yapılabilecek olan her şey olması gerekiyor. Beraber yemek yemelisiniz, beraber alışveriş yapmalısınız, beraber temizlik yapmalısınız, beraber arkadaşlarınızı ziyarete gitmelisiniz, beraber spor yapmalısınız, beraber dua etmelisiniz. Yani bunların hepsi aslında eşinizle beraber yapıldığında tam manasıyla aile için nitelikli zaman geçirme etkinliği halini alacaktır. Başka, arkadaşlarınızla yapmış olduğunuz başka hangi özellikler var evlilikte kendisini gösterecek olan? Bunlardan bir tanesi şüphesiz güvenmek ve güvenmiş olduğunuz arkadaşınızı sonuna kadar destekleyebilmek. Yani onun içinde bulunmuş olduğu her durumda, ister bu durum onunla alakalı parlak bir durum olsun, ister sıkıntılı bir durum olsun, onun yanında olabilmek. Evet, eşinize güvenmek ve eşinizi her halükarda destekleyebilmek, ona karşı göstereceğiniz arkadaşlık vazifeleri içerisinde yer almaktadır. Eşinize karşı olan desteğinizi siz çektiğinizde ciddi güven problemi oluşturursunuz. Güven problemleri ise evlilikte sevginin azalmasına sebep teşkil edecek sonuçlar doğurur. Son bir tane söyleyelim, ondan sonra bitirelim. O da şudur: birbirinizden sır saklamayın. Çünkü arkadaşlar birbirinden sır saklamaz. Arkadaşların sırları olmaz. Yani öyledir ki aranızdaki samimiyet bildiğiniz her şeyi ifade etmenize, onun da ifade etmiş olduğu şeyleri saklamanıza sebep teşkil eder. Eşinizin size anlattığı her şey sizinle aranızda sırdır ama eşler birbirinden sır saklayan varlıklar değillerdir.
Evet, arkadaşlığı insanlar doğru bir şekilde evlilikte yerine getirdiklerinde diğer rolleri de mesela sevgili olma, koruyucu olma, öğretmenlik yapma, sırdaşlık yapma, derttaşlık yapma gibi rolleri de en güzel şekilde oynayacaklardır. Fakat arkadaş olamadığınızda siz evlilikte üstünüze düşen diğer rolleri oynamakta da sıkıntı çekeceksinizdir. İyi arkadaşlar olmak ve iyi evlilikler neticesinde mutluluğa ulaşmak hepiniz için beklemiş olduğunuz sonuç olsun evlilikten. Bir sonraki programda farklı bir konuda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.